Patlıcan konservelerimiz gayet güzel vakumlanmış. Işık almayan serin bir yerde saklayalım. Patlıcan konservelerimizi ters çevirdik. Üzerini kapatarak sıcağıyla sabaha kadar bekletelim. Artık karnıyarıklık patlıcanlarımızı dolaba koymuyoruz. Patlıcanlarımızı şöyle alacalı veya da şöyle puantiyeli kabuklarını soyarak tuzlu suya koyup beklettik bir 15 dakika. Sonra kuruladık. Yağımızda kızartalım. Kızaran patlıcanlarımız. Domateslerimizi kabuklarıyla doğradık. Bir miktar pişirelim. Blender'dan geçirelim. Pişen domateslerimiz. Kızaran patlıcanlarımız. Pişen domateslerimizi blenderla ezelim. Kapaklarımızı mutlaka kaynatıyoruz. Şöyle kaynatırken bir yemek kaşığı kaya tuzu da atarsak arkadaşlar kapaklarımız gayet güzel vakumlanacaktır. Domatesimizi blenderdan geçirdik. Bir yemek kaşığı toz şeker atalım. Domatesimizin asitlenmesini önler. Bir yemek kaşığı da kaya tuzu ekleyelim.
Süper. Kavanozlarımızı güzelce yıkadık, kuruladık arkadaşlar. Şimdi patlıcanlarımızı şöyle güzelce yerleştirelim. Karnıyarıklık patlıcan çok amaçlı. Çıkarıp musakka da yapabilirsiniz doğrayarak. Süper oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. 2 senedir yapıyorum ben bunu. Şöyle 4 tane bir kavanozumuza koyalım. Yeterlidir. Çünkü kavanozumuz küçük. Büyük kavanozlara da yapabilirsiniz. Sonra üzerine aparatımızı koyalım. Kavanozumuz dolana kadar domatesimizden ekleyelim. İçerisindeki domatesi her şeye kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Biraz fazla doldurduk. Üzerinden bir miktar alalım. Çok fazla doldurmayalım arkadaşlar. Biz biraz fazla doldurduk. Şöyle birazcık eksik olsun üzerinden. Evet. Sonra kaynayan kapağımızı alarak kurulayalım ve kapatalım. Şöyle de havasını alalım arkadaşlar. Kapağımızı kurulayalım. Kurulamadık. Sıkıca kapatalım. Ters çevirelim. Böyle yapmaya devam ediyoruz.